Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Size aracımı tanıtacağım. Aracım 2018 model Toyota Corolla 1.6 Life modeli. Arabamızda dıştan görünenler pek fazla bir şey yok. Jant kapağı, ledler var. Şu anda görünmese de ledler var. Cam filmimiz var. Aracın başka bir özelliği de, yani sevdiğim özelliği de kumandadan açabiliyorsunuz bagajı. Bu şekilde açıyorsunuz. Kendiniz elinize kapatıyorsunuz. Bugün aracı tanıtacağım. Pek fazla video çekemeyebilirim. Neyse, fazla uzatmadan arabanın içine geçelim. Evet arkadaşlar, aracın içinden başlayalım. Araçta deri koltuk var. Deri koltuk var. Krem rengi emniyet kemerleri. Sonra aracımız 1.6 Life model olmasına rağmen, gene de özellikleri çok olmamasına rağmen yine hız sabitleyici, kumandadan bagaj açma kapama var. LED'ler var. Ufaktan bir ses sistemi var. Kendi orijinal ses sistemi var. 1.6. Burada bardak bölmeleri. Sonrasında koltuk dayamadaki şeyler. İkili kapak. Kapattığınız zaman bir kere basınca bir kapak daha var. Kapatıp iki kere açtığınız zaman da böyle diğer bölüm açılıyor. Bayağı büyük bir bölmesi var. Kol dayaması. Aracın deri koltukları var. Yazın çok terletiyor beni aracı kullandığım için. Onun yanı sıra gene koltuklarla aynı renkte olan şeyler var. Yani kapı kollarında krem rengi koltuklar var.
Dediğim gibi aracın ufaktan bir ses sistemi var. Orijinal sistemi. Ne kadar çok fazla ses alamasak da gene güzel. Benim işime görüyor. Bana yetiyor ses sistemi. O şekilde şimdi birazcık arabada giderken konuşalım. O zaman geçelim. Arkadaşlar yavaştan yola çıkacağız. Arabamız benzinli LPG'li. Çıkıyoruz. Manuel vites arabamız. Yavaştan kalkalım. Ben aracımı seviyorum. Aracım güzel bir araba. Beni mutlu ediyor. Dediğim gibi. Şu anda aracın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama yani belki duyarsınız. Sinyalimizi verelim şöyle. Şöyle. Aracın LPG'li olmasından dolayı araba pek yakmıyor. Bu da ayrı bir avantaj tabii ki de. Şöyle yukarı gidiyor. Aracın bagajı çok büyük olması da gene de güzel. Tam hacmini olarak bilmiyorum ne kadar hacmi olduğunu. Evet arkadaşlar, aracımızı tanıttım. Aracım bu şekilde. Daha fazla anlatacak bilgim yok. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.